Evet, şimdi de İzmir'de otomatik kapı ve kepenk sektöründe öncü ve lider firma olan Prokep Otomatik Kapı ve Kepenk Sistemleri firmasına konuk oluyoruz. Karşımızda da firmanın kurucu ortaklarından ve ayrıca makine mühendisi olan Onur Kışla yer almakta. Merhabalar Onur Bey, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Onur Kışla. 9 Eylül Makine Mühendisi mezunuyum. Ayrıca ondan sonra da Yaşar Üniversitesi'nde işletme mühendisliği üstüne bir yüksek lisans programına katıldım. 2015 senesinde firmamızı kurduk. Öncesinde sektörde çok farklı bir alanda bölge satış müdürü olarak çalışmaktaydım. Sonrasında şu an çalıştığım sektördeki açıkları görerek iki ortamla beraber bu firmayı kurduk. Şu anda üretimimize ve satışlarımıza devam etmekteyiz.
Onur Bey, diğer ortaklarla bir araya gelip sektörde işletme kurma düşüncesi nasıl oluştu?
Kurucu ortaklarımız Emre Kaya ve Sarp Keskin var. İkisi de benim çocukluk arkadaşım. Üçümüzle beraber sektörde, yani farklı bir sektörde belli görevlerde bulunuyorduk. Ben de bir yabancı bir firmanın bölge satış müdürüydüm. Farklı bir sektördeki. Sonrasında bu kepenk, otomatik kapı kepenk sektöründeki bir açığı fark ettik. Ve şirket kurmanın faydamıza olacağını düşündük. Ve şu anda 7,5 yaşında bir firmayız.
Prokep Otomatik Kapı ve Kepenk Sistemleri olarak genel itibariyle yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdir?
Biz esasen başlangıcında bir kepenk üreticisi olarak sektöre girdik. Ve roll form makinesi yapıyor bu işleri. İki tane makineyle kendimiz başladık ve makineleri de kendimiz ürettik. Ardından ekstra malzemelere de ihtiyacımız olduğu için üretim kapasitemizi arttırmak zorunda kaldık. Ve 4 adet daha roll form makinesi aldık. Daha sonra da yine sektördeki bir açığı görerek biraz daha farklı bir ürüne yönelmeyi tercih ettik. Ayrıca biz kepenkte poliüretanlı kepenk de üretimi yapıyoruz. Çelik poliüretanlı kepenk üretimi yapıyoruz. Bu da sektörde farklılaşmamızı sağladı. Daha kaliteli, daha iyi işler seven son kullanıcıya ulaşmakta daha rahat ediyoruz ve ihracatı da bünyemize, ihracat işlemlerini de bünyemize kattık.
İhracat çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Dediğim gibi bizim ihracatla ilgili favori ürünümüz poliüretanlı çelik lamel. Bu üründe ilk olarak ürettikten sonra, denemelerden sonra, emin olduktan sonra fuarlara katılmaya başladık. Hem yurt içi hem de yurt dışı fuarlarında gerek katılımcı gerek ziyaretçi olarak temaslarda bulunduk. Ve sonra da bu bulunduğumuz temaslarda kişilere numuneleri gönderdik belli boyutlarda. Ve ürünümüz beğenildi. Bize ufak ufak siparişlere başladılar. Sonrasında konteyner bazlı şu an yurt dışında özellikle Kuzey Afrika ve Orta Doğu başta olmak üzere, Avrupa'da dahil olmak üzere birçok ülkeye, yaklaşık 12-13 ülkeye ihracatımız bulunmakta.
Onur Bey, ülkemizde kendinizi bu sektörde nerede görüyorsunuz?
Sektörün gelişen firmalarından, markalarından birisiyiz. Bunda bizim belki de biraz daha yeni olmamız, yeni derken görece yeni, yani 7,5-8 senelik firmayız. Ama işi her gün öğrenmeye devam ediyoruz ve bizle beraber çalışan arkadaşlara da öğretmek için can atıyoruz. Ve bunun da faydası olduğunu, bu aktifliğin faydası olduğunu düşünüyoruz. Umarım ileride şu an 25 kişi olan firmamız belki 125 kişi olur ve şu an 2000 metrekare olan iş yerimizde belki 10.000 metrekare olur. Her zaman üretmeyi, her zaman ürün ihraç etmeyi hedefliyoruz.
Verdiğiniz aydınlatıcı bilgiler ve keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Sektörün Yıldızları ve ekibine bu imkanı sunduğu için biz teşekkür ederiz.